Fahrenheit'ın önceki bölümlerinde. Evet, yavaş yavaş ilerliyor. Adam tam bir geri zekalı. Aynaya bakıyor dümdüz ama arkasındakini görmüyor. Evet. Evet. Lucas. Lucas ilerliyor. Koş ulan! Aaaa! <laughs> What the fuck şey.
The waitress. She noticed something.
Kahretsin, garson benden şüphelendi. Hapı yuttum.
I'm done for.
Öyle görmedim. Aman tanrım. Teselli ederim.
You have to try to be strong, Kate.
Güçlü olmak zorundasın Kate, biliyorum bu şok edici bir durum ama şüpheliyi bulmamıza yardım edebilecek tek kişi sensin.
I know that this has been a shock for you, but you're the only one who can help us find the suspect.
Tek şahidimiz. Hey hey hey! Ah! Taze fasulye. <laughs> Lucas'ın dairesi. Aa! Merhaba millet, GameRock'tan herkese selamlar. Bugün Fahrenheit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Berkan var bu sefer. Evet Berkan, demek istediğim bir şey var.
Fahrenheit'ı bu bölümünde ben de yardım edeceğim ilk kere.
Evet. Bayağı e, eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Eğlenceli diyorsam zevkli bir oyun. Yani senaryosuyla sizi alıp götürüyor. E, ben de bugün devam edeceğim. Continue'ya basıyorum. En son olan olayları anlatayım. En son manyaklar gibi e, olaylar... Bizim karakterimiz Lucas, gördüğünüz gibi şeyi yok. <laughs> Sünnette hepsini almışlar. Ee, e, birden bir lokantada başlıyoruz. Lokantada böyle bir adamı öldürüyoruz ama farkında değilken öldürüyoruz. Ardından polis karakteri de oynayabiliyoruz filan. Oradan kaçıyoruz, gizem e, suçluluğumuzu filan yapıyoruz. Sonra eve geldik. Karakter rüya olduğunu zannetti ama yatağında e, kan izlerini görünce hayır olmaz, gerçekmiş dedi ve işe gitmek için hazırlanmamız gerektiğini söyledi. Ben yine camı kapatıyorum. Kim açıyorsa. Önceki oyunu kapatmıştım. Şimdi.
Önceki oyunda yatağın düzgün, şey dağınıktı.
Elbiseler.
Ne iş yaptın çok merak ediyorum.
Ben de.
My wrists are still bloody.
Bileklerim hala kanlı. Bu konuda da bir şey yapmam gerekti.
I need to do something about that.
Fazla.
Kitap oku. <laughs>
Resme bak. No.
My parents, Marcus, and me.
Alem, Marcus ve ben.
Before the accident.
Kazadan bir süre önce. Yazık, morali düştü. Yapmamalıydım böyle bir şey ama. Biraz Brazzers'a gireyim. <laughs>
Tamam sen merak etme.
Ne yapacak yani? Aa,
Hı?
oyun mu oynuyoruz lan? Ha, öylesinemiş.
Boşluğa basın. Çık. Sargı bezi nerede ya?
Evet arkadaşlar. Ay, Samara sandım şu yandakine. <laughs> Benim normal bir hayatım böyle. Kalkıyorum. Ellerim, bileklerim kanlı ve oyun oynuyorum. <laughs> Bu kadar.
Sandığa seçebiliyor.
Sandık boş ver.
Dışa çıkabiliyorsun.
Tuvalet mi? Oo, ev büyükmüş lan.
Abi ben otel odası gibi bir yer.
Telefon.
Tehlikeli. Hadi aç aç.
Hello motherfucker.
Hello?
Hello. Selam. Lucas, sesini duymak çok güzel. Ben seni belki anne ve babamızın mezarına birlikte gideriz diye aramıştım. Ayrıca dürüst olmak gerekirse tekrar görüşebilmemiz için bunun iyi bir bahane olacağını düşünüyorum.
Kardeşi galiba.
Benim de seni, ben de seni görmeliyim. Başım çok ağrıyor filan bunu.
Belada. Büyük belada.
Ha. Bana ne demek istiyorsun Lucas? Neler oldu? Telefonda anlatabileceği şeyler değil bunlar. Ben çok ciddiyim. O halde yarım saat sonra parkta buluşalım.
See you there.
İşe gitmeyecek.
Ha, işe gitmeyecek miydi bu?
Kim arayacak?
Sesli mesaj. Dün akşam vakti. Saat yedi buçuk. Merhaba Lucas, ben Tiffany. Hastaneden çıktıktan sonra senin e, yanına uğrayıp birkaç şey almayı düşünüyordum. Eğer uygunsan.
Hı.
Beni ara lütfen.
Arasana. Buna da sütle pansuman mı yapacak?
İçelim bir. Bakalım. Ye, ye yavrum ye. Evet, sağlıklı bir çocuk gibi sütümüzü de içtiğimize göre şimdi <laughs> pansuman yapma zamanı geldi.
Adam ölmesi lazım durmayacağı için.
Yok bu öl... Aa. Seni fakir! Musluk suyu ha? Geber.
Onun dolapta bir şey yok, görmedin mi? <laughs>
Doğru, pardon. Fakir işte.
Dolap açsana. Altı.
Aa, morali yerine geldi su içinde. Aa, o ne lan? Dönen şey.
Bonus beş mi?
Bonus. Bir şey aldık bonus. Evi çok kurcaladık diye galiba. Aa, anahtar. Eve anahtarla gitmek için hazır olduğumda onları da alacağım.
Keys to
Unuttun mu?
Yoksa çilingirle uğraşacağız bir de.
Bas.
Ah. Wow wow.
Yine birisini öldürecek.
Yok lan. Lan! Lucas kendine gel koçum. Aa, Allah. New York polisi lütfen kapıyı açın. Hazırlanma. Bu ne lan?
These images in my head. I must be losing my mind.
O gitar.
Karga yine.
Dün gece yaşananlar sonra gerçek gerçekten gitar çalasım yok.
After what happened last night,
Kollarım tutmuyor. Ha mal.
Karga. Şu kargayı sikeyim.
Gel lan buraya. Ne haber dingil?
Seni karga. Bence cinayeti bu işledi. <laughs>
Bir şeyden fark ettin mi?
Ne?
Karganın dört gözü vardı.
Dört mü?
Dörttü.
Yok be, çapağını görmüşsündür.
Nasıl videoda görürüz.
Tamam bakarız.
<laughs> Oğlum diğer bu karga gelince bizim başımız ağrıyor, ben diyorum sana. Şu odaya girsene.
Şu an pansuman arıyorum, başka bir şey.
İşte şu odada var. Banyo.
O ne lan? Ananı!
Ben korktum.
Ah! Eski günleri hatırlıyor şu an. Eski anları. Ne oluyor bu kasaya?
<laughs> Aa.
Seni bir cinciye götürelim.
Clothes that I wearing
Balkonda şey var, bonus varmış.
Bonus var orada. Aynen.
Al.
they're covered in blood. I better not leave them there.
Onu al. Son şeyi de al. Tamam.
Ama öyle kirlenmek güzeldir. <laughs>
<laughs>
Bir abdest al hayvan herif. <laughs>
Bunlar hepsi cenabet olmaktan. Makineyi çalışınca mı? Dolabı açacaksın. Pansuman aletleri orada olacak büyük ihtimalle.
Do dolap ha aynen.
Havlu yok. Ha, varmış.
Fakir işte.
Yok varmış, baksana da bunun yanında.
Heh.
Colgate sandım.
Aynen ben de.
<laughs>
Sar sar sar. Orada hatalı dedikleri şey neydi acaba? Anlayamadım.
O şeydi. O şekiller bence renkler çıkıyor, onu yapman lazımdı.
Ama ne yani?
Ya mouse'la yapman lazımdı onu. Ya klavyeyle.
Ananı bacını! Ah! Seni manyak taze fasulye canavarı.
Çok korktum var ya.
<laughs> Eksi yirmi oldu lan.
Keşke bağırmasaydım.
İşte bak eski oy.
Bunu...
New York police, please open the door.
Aa. Lan gerçek.
Lan çabuk, süren var.
Police, they've come to arrest me.
Hazırlan.
Police, open up.
Hazırlanacaksın.
Just a minute, I'm coming. I can't even find any evidence linking me to last night.
Bir dakikan var.
Got a couple seconds to hide everything before I get the door.
Yatağa.
Sir, this is the New York police. I must insist that you open this door immediately.
Allah. Başka ne var?
Üstünü değiştir. Tamam. Çık dışarı. Dışarı çık dışarı.
If you do not open the door right now,
Bununla ilgili bir şey var mı acaba?
Yok.
I will be forced to knock it down.
Dışarı çık. Aç kapıyı.
Geliyorum. Başka bir şey var mı?
Elbiseyi attın değil mi?
Attım.
Onu aç.
Açıyorum. <laughs>
<laughs> Hiç de benzemiyor iki <laughs> isim arasında.
Sen git dışarıdaki kartal olayıyla aç.
This is your last warning.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Open the door now, or I knock it down.
Al. Aa.
Anahtar.
Just a second. I'm looking for the keys.
Dışarıdaki kartal öyle ne olur ne olmaz.
Berkan boş ver kartı filan.
Oğlum daha zamanım var ya.
Zaman gidiyor.
Kıramaz ya.
Lan ne başı ağrısı ya?
Polisi öldüreceğiz kesin.
Yok öldürmeyiz belki.
Öldüreceğiz.
Geldim, ne sabırsız adammışsın be. Allah. Ne var mal?
I I'm sorry to make you wait like that.
Sizi beklettiğim için çok üzgünüm.
I, I was just getting a shower.
Ben şey...
Are you Lucas Kane?
Şüphe. Adam Lucas Kane mi?
Yes.
Evet.
Mister Kane, the neighbors heard yelling from your apartment. Is there a problem?
No. Son yok.
Yelling? No, there must have been a mistake.
Çığlıklar mı? Sanırım bir yanlışlık olmuş.
I'm alone.
Ben evde yalnızdım.
I was sleeping.
Would it be all right if I took a little look around your apartment?
Şüpheli saatte.
Ah.
Evet. Yes.
Whatever. Go ahead.
Ah. Çok zor oyun ya.
Hı.
Could be a risk.
Acaba biletlerinize ne oldu bayım?
Ne?
Oh, it's nothing. Just a stupid accident.
Gördü pa bakmamız önemli değil.
Holy cow. When you cut yourself, you go all the way, don't you?
No.
Hey hey hey.
Sıkacağız onu görürsün. İstediğin yere bak. Bir şey bulamaz. Artiste bak ya.
Allah.
Adam da heyecanlandı.
Düş lan artık.
Düştü. Bayağı düştü.
Ha. Sik amına kodum malı.
Thank you for your cooperation. Uh, sorry to bother you, sir. You know how it is.
Adam ol.
With everything that's been going on, I
Sorun değil.
Nasıl olduğunu biliyorsanız.
prefer to...
Ha.
I understand.
Come on, Mister Kane.
Görüşürüz Bay King.
Görüşmeyiz.
Ah, yoruldum. Ah, stresli.
Şimdi git kart.
Lucas kanser olur zaten. Ha böyle. <laughs> Tamam, şimdi kartı alabilirim.
Koş kart. <laughs> Aynen. Ben de kafayı taktım. Çalabiliyor musun acaba git kartı? Al de var.
Niye alınmıyor ya?
Kartı mı?
Ha.
Kart dışarıda çünkü.
Dışarıda mı?
Aynen.
Emin misin?
Evet.
Aa evet. Bonus on. Bu bonuslar ne işe yarıyor arkadaşlar hiç bilmiyorum. Ama iyi bir işe yaradığını düşünüyorum. <laughs> Anahtarı aldık zaten.
Dışarı çık. İşe gideceksin. Aa yarım saat oldu oğlum neredeyse.
Ne?
Abinle buluşacaktın. Abinle mi kardeşim?
Lan?
Yatak odasına gir.
Dışarı çık.
Aa, mektup var lan aşağıda.
Gazete.
Gazete.
Evet yazmışlardır.
Aynen, cinayet bence.
Massacre in a wasteland restaurant.
Restoranda katliam başlıkta haberimize geçiyoruz.
An especially horrible murder was committed last night.
Dün gece bir restoranın tuvaletinde korkunç bir cinayet işlendi. Katil orta boylu, kahverengi gözlü otuz yaşlarında bir adam.
Killer is a man in his thirties, average height, brown hair.
Polisler her yerde onu arıyor. Çoktan katilin peşine düştüler.
Police have already searching
Muhtemelen ilerleyen günlerde katilin çizilmiş bir robot resmini yayınlayacaklar.
composite sketch.
Sıçıyoruz.
O da otuz yaşında. <laughs>
<laughs> Oh be, çıktık sonunda.
Anahtarı aldım mı?
<sighs> Aa, bu ne?
Aa. Polis karakoluna git ya. Daha değil polis karakolu. Ya da parka git. Hangisi? Sabah dokuz. Polis karakoluna git. Belki <laughs>
Polis karakoluna gidin.
I've got this really bad.
Bir polise göre gerçekten kötü bir alışkanlığım var.
Once I start working on a case,
Bir kere bir davaya başladıysam başka hiçbir şeyi düşünemiyorum.
exhausted. I
Çok yoruldum. Bütün gece gözümü bile kırpamadım.
Ağlıyor sanki ya.
Bu cinayetle ilgili bir şey moralimi bozuyor ama ne olduğunu tam olarak bulamıyorum.
feeling what it is.
Hi, Carla.
Selam Carla, nasıl gidiyor?
How you doing today?
Hi, Gov.
Carla bunun kardeşi mi yoksa?
Hayır.
Tyler here yet?
Mal mısın? Ne kardeşi ya?
Hayır.
Parka diyor.
That big retirement?
Ne? Tamam.
Working on it.
Bir şey akraba çıkacaklar bundan görürsün. Bu resimde ne demişti? Alem ne demişti ona?
Hah. Polis karakolu da ne kadar boş.
Harbiden. Ona mı gideceğim?
Benim odam.
Şurası.
Hey, Carla.
Hey Carla, partnerine bana borcu olan yüz kağıdı ödemesini söyleyebilir misin?
Tell your partner to pay me back that hundred bucks he owes me? I've been waiting six months for it now.
Ha? Buna neresi altı aydır.
Can't help you there, Jeffrey.
Ben bu konuyu karışamam Jeffrey.
Talk to him about it.
Bunu onunla konuş.
He's been avoiding me like the plague.
Başının belasıymışım gibi benden kaçıyor.
Plus, you know, you're the only one he listens
Ayrıca biliyorsun ki dinlediği tek kişi sensin. Sonra görüşürüz Jeffrey.
Catch you later, Jeffrey.
Bizim de ortak da ne şeymiş, neymiş?
Aynen. <laughs> Ha bir giremedik lan.
to. Hi, Carla. Oh, wait, Carla.
Oh bekle Carla, restoran cinayetiyle ilgili yaptığımız testlerden bazı sonuçlar aldım.
I got the results back from the test we did for the murder.
Great.
İşte bu harika. Tyler geri gelmez senin yanına geleceğiz.
Tyler gets here and we'll come and see you.
Okay, I'll be at my desk all morning.
Tamam, tüm sabah masamda olacağım. otuz bir çekeceğim. <laughs> Artık girebilir miyim?
Ne tepkisi var?
Ey yavrum soyun. <laughs>
Yok, çift masa varmış. Hangisi bizim?
Saati.
Tyler is still not here.
Tyler hala burada değil. Onu acilen arasam çok iyi olacak. Ne oluyor lan burada? Telefon nerede? Fax mı bu? Evet. <laughs>
Telefon masanda. Yoyo mu?
Vay!
Ay.
Seni.
Lanet olası pislik. <laughs>
Evet.
Yeah.
Know what time it is?
Hiç saate baktın mı?
Hayır.
Ha? Ha siktir.
Get a move on.
<laughs> Acele et. Artık unuttun mu?
He's coming this morning to touch up the composite of the robot.
Bu sabah katilin e, robot resmini çıkarmak için garson gelecek.
I'm on my way.
Yola çıktı mı?
Artık niye yanına çıktıysa.
<laughs> otuz bir de süblim vermişler Türklere.
<laughs> Harbiden. Sen daha burada uyuyor.
<laughs>
Bu bizim odamız değil mi?
Bu hala uyusun buralarda.
Bahset mi?
Tyler still hasn't gotten rid of his I mean, I thought I was pretty
Tyler sanırım hala basketbol, basketboldan kurtulamadı. Bunu güzelce açıkça söylediğimi sanmıştım. Tyler eşyaların dokunulmasından nefret eder.
Tyler hates it when anyone touches his stuff.
İnadına yıkarım ben.
<laughs> Aynen.
Git masana otursana.
Aa, Tyler olabiliyorum. Tyler'ın dairesi. Ah.
Gel bir posta daha.
Aa, para masanın üstünde.
<laughs>
<laughs>
Stay a little longer.
Hadi biraz daha kal.
Mm.
Üzgünüm ama gerçekten gitmem gerek.
Sorry, I really gotta go.
I'll make some coffee.
Bir kahve yapayım mı?
Okay, I'll grab a shower and get dressed.
Tamam, o zaman ben de bir duş alıp üstümü değiştirip çıkayım.
Then I'm out of
Sen de duşa gelsene.
Ya Berkan sen de pornocu musun nesin ya?
Ona göre güzelmiş.
Evi de gazino gibi ha. Çıkıp gidiyormuş. <laughs>
Oğlum.
Yo aha.
Bize her karakter oluyor muyuz acaba?
Aha nigga. Yo yeah. <laughs> Aa, manyak ya.
Sosyolojiden hariç. Şurada kapı var mı?
Duş nerede lan?
Odanın içinde olmasın.
Olabilir.
Stüdyoda abi bir yerde. Aynen odanın içinde. Ayna bana versin.
here. Hey,
Evet, çok yakışıklı bir adamsın biliyor musun? <laughs>
Hadi ya.
Mal, mal herif ya.
Yok.
Soru işareti.
Statuette of Socks, one of the characters in my favorite video.
Sox heykeli benim. En çok sevdiğim oyunu <laughs> karakter. Ben de şey dedi sandım kadını.
Aynen. Oğlum.
Duş yok evde, nasıl?
<laughs> Fakirsin.
Man delirmiş bu.
Burada bir yerde olması lazım.
Ah, bir şey var orada.
Televizyon oturmak için. Bence odandaydı senin.
Bence burası kapı, biliyor musun? Dış kapı değil.
Yeah, super tight.
<laughs>
<laughs>
Boxers.
Oğlum adamın odası yok ya. Dolaşsan bir buralara. Odada bir yerde ara gibi bir yer vardı. Bir oraya da gitsene.
Burada mı duş alıyoruz acaba?
Odaya bir gitsene.
<sighs>
Burada kesin.
Oturayım biraz, yoruldum.
Aynen. Ama kapı var.
Aa, kapı var ya.
Kapı. Sırfın için oturmayı yapmışlar.
Oh be. Bu bir şey görmesin de. <laughs> Çok yakışıklı bir adamsın. Aa, duş zamanı.
Şortla girdi duşa, fark ettin mi?
Oo. Yeah.
<laughs> Dikkat.
Kız kalkıyor. otuz bir numaralı kız ilerliyor.
Şimdi aynadan kendine bakacak.
Bu ne yapıyor?
Bu kız bir karaktere benziyor ama kime ya?
E, erotik bir müzik var şu an.
Aynen.
Tamam, gitti o müzik.
Tıraş ol.
Sıç! Yeah! <laughs> Morali geldi çocuğun.
Aa kalp.
Bonus.
Tuvalette olmasa da başka bir şey yok.
Aha.
Şimdi üstünü değiştir. Dolap orada. Dolap var. Üstünü değiştir.
Bu dolap.
Şu dolap.
Fuck you nigga.
Niye iki tane eşya var hepsinde?
Kız düşünceli şekilde bakıyor. otuz bir numaralı kız.
Parası koymuş galiba.
Elbiseleri de giydi. Geliyorum sevgilim. Aa. Aa dur.
Rapçi zengini.
Bu ne? Bir şey çıktı demin.
Şu telefonu ya. Ha.
Neyse boşver. Hey babe.
Oh, Sam looks like she's fussy.
Sen biraz küs gibi ve onun neyi rahatsız ettiğini biliyor.
And I know what's bothering
<laughs> Kuşu ötmüyormuş ya.
<laughs> İç.
her. Go back to bed, Sam. You're gonna catch a deadly cold like
Evet, yatağa döner misin? Sen biraz daha kalırsan sifayı düşün.
I'm not going.
Şifayı
Ha, şifayı. Hadi sen yine başlama.
Sam, you don't stop.
Bugün kimseyi öldürmek gibi bir niyetim yok.
I've got no intention of dying today.
I'm sick of living in fear like this.
Ben artık bu korkuyla yaşamaktan bıktım.
Every morning, I'm terrified that something's gonna happen to you.
Her sabah sana bir şey olacağı korkusuyla uykumdan uyanıyorum.
Anlaşılı ol.
Hassas.
I know how you feel, Sam.
Nasıl hissettiğini biliyorum.
It just needs some time.
Sadece biraz zaman lazım, o kadar.
That's I don't like
Seni bu şekilde görmeye dayanamam, sen de biliyorsun.
Elini nerede kalıyorsun?
What if you quit?
Peki ya işten çıkarsan Florida'ya taşınıp ailenin çocuklarının dükkanını isteyebiliriz.
We could move to Florida and take over my parents' store. We'd have a normal life. We could have a baby.
Normal bir yaşamımız ve bir de bebeğimiz olur.
Katı. Aşağı.
I'm just not made for that kind of life, Sam.
Ben böyle bir hayat için yaratılmış.
I've been around too much violence all my life to go live some kind of normal life like that.
Hayatım boyunca aşırı şiddet...
You know what I'm saying.
Ha işte.
So try to understand me, too.
Kız işlerinden anlarım biliyorsun. Şimdi siktirip gidiyorum. Montumu da giydim.
Dışarıda yağmur yağıyor ya da kar.
Kar yağsın yani. Yo! <laughs>
Zenci pislik.
Aren't you going to kiss me?
Ah!
Tabii ki zevkle.
Heh.
<laughs>
Gel buraya! Hmm, yeah.
Bir saat sonra.
I love you, Tyler.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum otuz bin numaralı kız.
Adı neydi?
Adını öğrenemedim daha.
Sam. Sam. Sam.
Sam. Ha. Sam erkek ismi değil mi? Yo! Aha! What's up dude?
<laughs>
Yo!
Hi, Tyler.
Selam Tyler.
Oh, uh, Carl is looking for you.
Karılar hala seni arıyor.
Yeah, I know.
Evet biliyorum.
Evet biliyorum.
Emekliliğe hazır mısın?
So, you ready for retirement, man?
<laughs>
Yeah, I'm working on it.
Adam taşak.
Zenci pislik.
<laughs> Yo.
Şimdi yüz lirasını isteyecek.
Aynen.
<laughs>
Hoş görmedim. Hey Tyler, birini arıyorum.
Tyler,
Belki sen yardımcı olursun.
the guy I was looking for.
yüz lira mı?
Ha siktir.
Remember that hundred about six months ago?
<laughs> altı ay önce sana yüz kağıt borç verdiğimi hatırlıyor musun?
I'd really like for you to get that back to me as soon as possible.
Bana en kısa sürede geri ödemeni istiyorum. En kısa süre demişken şimdi.
Maybe now, for example.
Ödeyebilirsin mesela.
Problem.
Arkadaş, sakin ol Jeffrey.
Jeffrey, don't tell me you're ruin a beautiful friendship for a hundred thousand dollars.
Sadece yüz dolarlık banknot için bir arkadaşlığımızı batırmayacaksın değil mi?
This may surprise you, but yes.
<laughs>
<laughs>
So give up the cash before I start to get really angry.
Öneye yap.
Yo, let me make you a deal.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. yüz kağıdına bir basket maçı yapalım.
I'll play you a game of b-ball for your hundred bucks.
Vay.
If you win, I'll give you two hundred bucks right then.
Kazanırsa hemen orada iki yüz kağıt vereceğim ama kaybedersen borç iptal.
But if you lose...
Vay.
Tabii.
You'll give me two hundred bucks if I win.
Hayır vermeyeceğim de.
Yalan.
<laughs>
All right, you're on. But don't even think about not paying me if you lose, because that...
Don't worry, Jeffrey. I'll come by and see you when I get five minutes.
Senin çeviriler güzel oynuyor bir de basket.
Ya. Geldim Carla soyun. <laughs> Masamla mı oynadın lan?
My waitress hasn't come in yet?
She won't be long. Jared got the lab results. Shall we go?
All right, let me hang up my coat. I'll be right with you.
Okay. See you in a minute.
Bu da bunu oluyor. <laughs>
Ne ceketi lan?
Üstündeki ceketi çıkaracak.
<laughs> Komik bir adam ya.
Basketbol oynasana da.
Ama burada hemen oynayamam.
O var. Pota vardı, top da var.
Tamam, ona sonra hallederiz. Şimdi iş zamanı.
So, what do you want to start with?
Peki şimdi neyle başlamak istersin?
Bıçak.
Fincan izi.
Did you find anything on the coffee cup?
Kahve fincanından bir şey bulabildiniz.
Prints we found belong to the waiter.
Üzerinde sadece garsona ait parmak izleri bulduk.
That's impossible, man.
Ama bunun olması imkansız.
That cup was half Somebody must have drank it.
Bardağın yarısı boştu. Birisi onu içmiş olmalı.
Bıçak.
Doğru. Bıçak.
What did you find on the knife? Got some good prints on here.
Bazı parmak izleri buldum. Bunlar şüphelinin masasında bulunan çatal ve bardaktaki izlerle uyuşuyor.
They match those found on the and glass at the table. So, the murderer was definitely at that table.
O zaman katil kesinlikle bu masadaki adam ha?
Anything on the blade?
Peki bıçaktaki izler? Onu da arıyorum.
We definitely think the blood from the victim, but the weird thing also found blood from the killer.
Kuşkusuz kurbana ait kan izleri bulduk. Ama esas ilginç olan şey orada katilin kan örneğine de rastlamamız. Kan
What
Kan kabin.
kabin.
about the pool of blood in the toilet?
Kabindeki kanlar hakkında ne düşünüyorsun?
You're not gonna believe this.
Duyacaklarına inanmayacaksın belki ama kabindeki kanlar kurbana ait değil,
The blood wasn't from the victim. It was from the killer.
What is he doing bleeding in the stall?
katilin kanları. Peki neden kan kaybediyordu ki tuvalette? Bu konuda hiçbir fikrim yok.
Absolutely no idea. Were there any prints on the book that was under the table?
Masanın altındaki kitabın üzerinde hiç parmak izi var mıydı? Evet vardı.
Yep, and they matched the one on the fork and the glass.
Ayrıca masadaki çatal ve bardaktaki ile eşleşiyor.
So it was definitely It looks like the old Maybe we can something else.
Yani bu kesinlikle onun kitabı. Oldukça eski bir kitap gibi duruyor. Belki başka şeyler de bulabiliriz.
So, what do you think about all that?
Bütün bunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
I don't have any explanation for the blood in the stall.
Tuvaletteki kan hiçbir açıklama yapamıyorum. Bana göre kurban mücadele sırasında katili yaralamış olabilir.
The victim could have wounded the killer during the struggle, but it doesn't make sense that it would be in the stall.
Ama bunun tuvalette olması hiç mantıklı gelmiyor.
It's as though the killer wounded himself.
Katil sanki kendi kendini yaralamış gibi görünüyor. Ki öyle. Tabii ki neden olmasın? Her meslekte sakarlar olabilir.
<laughs>
<laughs> Neden katiller olmasın?
That's kind of a flimsy explanation, Garrett.
Yine de bu zayıf bir açıklama olur Garrett.
To each his own, Carla.
Herkese göre değişir Carla.
I can check things, you figure out the reason why.
Ben kontrol ederim, sen de sebebini bulursun.
Thanks for your help, Garrett.
Yardım için sağ ol Garrett.
Later.
Sonra görüşürüz.
So, what do we do now?
Şimdi ne yapıyoruz ha?
You go take care of the composite.
Tamam, sen robot resimlerle ilgili, ben de cesetle ilgili yeni bir şeyler bulunmuş mu
I'll check on the coroner and see if he got anything on the body.
Okay, catch you later.
ona bir göz atayım. Tamamdır, görüşürüz.
Before I go see the coroner, I just want to drop by my desk and check my email.
Yargıcı görmeden önce masama gidip gelen mailleri biraz göz atmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, Dansöz Carla'yla e, bu bölümün sonuna geldik. E, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Çok heyecanlı bir oyun. Ya çok güzel bir oyun bence. Sen neler
Aynen.
Hi, Carla, how are you?
düşünüyorsun?
Evet, çok heyecanlı bir oyun. Oha.
Ne?
Dayadı, biz kenara geçtik.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
<laughs>
Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Ne dayıyorsun lan? Ne kızmış. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Lezbiyenlik.